AK Parti il binamıza hoş geldiniz. Ee, basın toplantımızın amacı Sayın Cumhurbaşkanımızın Cumartesi günü Kayseri'ye gelişleriyle ilgili. Cumartesi günü bizim için tarihi bir gün olacak. Çünkü bir taraftan yaklaşık otuz milyarlık bir açılış yapılmış olacak. Bir taraftan da yıllardır konuştuğumuz e, en büyük projesi olarak Kayseri'nin bahsettiğimiz raylı sistemin, hızlı trenin, Kayseri-Ankara arasındaki hızlı trenin temel atma töreni yapılmış olacak. Onun da mali değeri yirmi üç milyar lira civarında. Allah nasip ederse o gün meydanda kamu kurumlarına ait yapılmış olan beş nokta iki milyarlık bir açılış var. Yani Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı vesaire gibi bakanlıklarımızın Kayseri'de son bir buçuk yıl gibi bir süre içerisinde yapmış oldukları toplam e, hizmetlerin miktarı beş nokta iki milyar lira. Belediyelerimizin açılışları var. Onların toplamı dört nokta dört milyar lira. Bir de özel sektörün gerek birinci organize sanayinde, gerek serbest bölgede, gerekse İncesu ve Mimar Sinan organize sanayilerinde yapmış oldukları on dokuz nokta yedi milyar liralık tesis var. Çok büyük orada tesisler var. Toplamda bunlar e, otuz milyar lirayı buluyor. Yaklaşık söylüyorum çünkü hala bazı bakanlıklarımızdan bizim yaptığımız şöyle hizmetler var gibi bir takım rakamlar geliyor. Ee, içinde fazla olanları veya iki kere yazılanları veya bakanlık kendi adına yapmış olduğu proje ve verdiği krediden dolayı yazmış, belediyelerimizde yazmışsa onları temizlemeye çalışıyoruz ki iki kere yazılmasın diye. Ondan dolayı yaklaşık söylüyorum. otuz milyar liralık açılış var. Hızlı tren meselesine gelince on yedi milyar liralık bir ihale zaten yapılmıştı hepimizin malumu. Bunu birkaç ay önce yaptığımız bir basın toplantısında da ilan etmiştik. Eskale edildiğinde yirmi üç milyar liralık gibi de hızlı trenin nasip olursa temel atması var. Sayın Ulaştırma Bakanımız da gelecekler. Onlar da katılacaklar. Hızlı tren de Kayseri için Bismillah diyerek yola çıkıyor.
E, yatırımların çok fazla olmadığı, biraz daha durağan bir dönemde olduğumuz şu ortamda Kayseri için neredeyse elli üç elli dört milyar liralık hem açılış hem de yatırımlar bir arada yapılmış oluyor. Bu Kayseri tarihinde bu kadar yüksek rakamlı bir açılış ve yatırım, temel atma ilk olarak biliyoruz biz. Bütün bu eserlerin yapımında emeği geçen arkadaşlara elbette teşekkür ediyoruz. Ama her birinin arkasında da Sayın Cumhurbaşkanımızın olduğunu bilmemiz gerekiyor. Daha önce de ben birkaç kez izah etmiştim. Kayseri'de elbette biz belediyeler olarak kanal işiyle, su işiyle, yol, park vesaire gibi işlerle uğraşıyorduk ama e, Kayseri için önem arz eden, belki, belki de Kayseri'nin çehresini değiştirecek en büyük projeler hususunda da izin alamıyorduk. Muhalefette olduğumuz dönemlerde de izin almamayı bırakın, önümüz kesilmek için envai çeşit e, bariyerler oluşturuyorlardı. Ama Cumhurbaşkanımızın iş başına gelmesiyle birlikte, AK Parti'nin iktidar olmasıyla birlikte Kayseri için belki rüya gibi gözüken konuştuğumuz ne kadar proje varsa hepsinin önü açıldı. Raylı sistem, ben rahmetli Niyazi Bey'in kaç kere yurt dışına gittiğini biliyorum. Evraklarda da gördüm zaten. İncelemeler, ön etüt projeler vesaire. Hüsamettin Bey, Şükrü Bey konuşulur ama izin alınamazdı. Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakanlığı döneminde sağ olsun izin verdi. Başlattık ve bitirdik. Erciyes'ten ara ara bahsedilirdi ama bir türlü orada adım atılamazdı. Erciyes projesinin önünü Sayın Cumhurbaşkanımız açtığı gibi elli milyar gibi de o günlerde bir destek parası da gönderdi. Tabii geriye kalan büyük bir bölümünü belediye olarak biz karşıladık. Ama onlardan da önemlisi yirmi üç milyon metrekarenin tapusunu Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne verdi. Erciyes'in o kullanılan, baktığımızda gördüğümüz yüzeydeki yirmi üç milyon metrekare Kayseri'nin tapulu malı olmuş oldu. Yamula Barajı'nda çok sıkıntılarımız vardı. Sayın Cumhurbaşkanımızla açtık. Stat meselesi çok konuşulurdu. Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber gerçekleştirdik onları. Allah razı olsun, Kayseri'de ne kadar büyük proje varsa hepsinin arkasında elbette bizlerin gayreti var. AK Partili arkadaşlarımızın gayreti var, milletvekillerimizin gayreti var. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın da desteği var. Hızlı tren meselesine gelince elbette biz bunu çok istedik, çok söyledik. Ee, birçok konuda yeni ihaleler yapılmayıp eski ihaleleri bitirip e, devreye sokmak gibi bir fikrin olduğu bir dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız sağ olsun talimat verdiler. Onun da ihalesi yapıldı.
Daha sonra e, sözleşmeler bitti, yer teslimi yapıldı. Hazine tarafındaki işlemler de bitti diye biliyorum. O zaten bizi ilgilendirmiyor. Şimdi hazırlıklarını yaptılar. Ee, Sivas Erzincan hattını alan firma aynısı yaptığı için şantiyeler de zaten hazır. Onların kendi ekipmanları da hazır. O taraftan bir tecrübeleri de var. Aynı ekip şimdi Kayseri istikametine de devam edecekler. O gün orada zaten bu konuyu da izah edecekler. Bir taraftan otuz milyarlık bir açılış, bir taraftan da yirmi üç buçuk yirmi dört milyar liralık temel atma var. Hızlı trenin yanı sıra Boğaz Köprü Lojistik Köy inşaatının da temelini atıyoruz o gün orada. O da başlıyor. Neredeyse elli dört milyar liralık Kayseri'de temel atma ve açılışlarla inşallah e, Bismillah deyip işe başlamış olacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız saat dört gibi gelecekler Kayseri'ye. Geldiğinde bu özellikle e, yeni bir tesis olan rahmetli Recep Mamur'un fabrikasında işçi arkadaşlarla bir öğlen yemeği yiyip sohbet edecekler orada. Onlarla biraz hasbihal edecekler. E, onlar çok güzel bir entegre tesis yaptılar. E, belki Avrupa'nın en büyük ve en entegre tesisi olduğu ifade ediliyor. Ben bilemediğim için anlatılanları sadece aktarıyorum. Ellerine sağlık. yüz elli milyon dolarlık bir değerden bahsediliyor ki çok da kolay değil. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanımız işçilerle sohbetten sonra meydandaki mitinge katılacaklar saat beş gibi. İnşallah biz de Kayseriler olarak ilk günden beri verdiğimiz desteği burada Sayın Cumhurbaşkanımıza devam ettireceğiz. En azından hemşerilerimizin bir vefa duygusu ile bunca hizmeti Kayseri'ye gelmesini sağlayan Cumhurbaşkanımıza bir hoş geldin demelerini bekliyoruz. Özellikle saat beşte de Sayın Cumhurbaşkanımızı e, meydanda, mitingde ağırlayacağız. Daha sonrasında meydanda canlı bağlantılar olacak. Bir taraftan hızlı trenin temel atma merasimini hep birlikte izleyeceğiz meydanda. Bir taraftan Kumsmall biliyorsunuz mobilyacıların yüzlerce dükkanının olduğu, showroomlarının yapıldığı bir yer. Arkadaşlar da fiyatları çıkarmışlar. altı milyardan fazla bir bedel dökülmüş. Kayseri için önemli. Burası bir mobilya kenti. Orada mobilyacı arkadaşlarımız yüzlerce insan bir taraftan imalat yapıyorlar. Bir taraftan da showroomlarını yapmışlar. Ki artık tüm Türkiye'de öğrenildi. Kayseri'ye geliniyor mobilya için. Geliyorlar, içeriden mobilya beğeniyorlar, geziyorlar, sipariş verip ayrılıyorlar. Buranın da resmi açılışı yapılacak yine canlı bağlantıyla.
Üçüncü bağlantımızda İncesu Organize Sanayi'de cam elyafı fabrikasında olacak. Cam elyafı da Türkiye'nin dışa bağımlı olduğu, ithal ettiği bir ürün. O da Kayseri için bir ilk yüksek teknolojide yapılan bir ürün. Oraya da ciddi bir yatırım yapıldı. Ee, birer bakan arkadaşımız bu üç tane temel atma ve açılışların başında olacaklar. Ama meydanda da Sayın Cumhurbaşkanımıza canlı bağlantı sağlayarak e, o günü gerçekleştirmiş olacağız. Şimdilik programımız böyle. İnşallah kazasız belasız atlatırız. Umudumuz Kayseri hemşerilerimizin meydana gelmesi, Sayın Cumhurbaşkanımızı yalnız bırakmamaları. Ama her halükarda elbette ki bu hem temel atma Kayseri için önemli, hem de açılışlar önemli. Kayseri'nin çehresini değiştirecek güzel tesisler diye biliyoruz. Allah utandırmasın. AK Parti olarak zaten biz ilk günden beri hep adımızı ya temel atarken ya yatırım yapıldığı sırada veyahut da açılış yaparken duyurduk. Ömrümüz parti olarak, belediyeler olarak hep hizmetle geçti. İnşallah bunun da bir ispatı cumartesi gün yeniden yaşanmış olacak arkadaşlar.
Sayın Bakanım, e, hızlı trenin bitirilme süresi ne kadardır, ne zaman bitecektir?
Evet arkadaşlar.
E, ikinci sorum, hızlı tren, e, evet, dünün hayaliydi. E, bugün belki, belki gerçek oluyor ama dün dünde kaldı cancağızım, artık yeni şeyler söylemek lazım.
Yeni ne buldunuz ya Cemil? Ben o...
Demek lazım. Yani şehirle ilgili yeni bir vizyon projemiz var mı? Sayın Cumhurbaşkanımızdan böyle bir şeyin müjdesini alacak mıyız? Heybe dolu gelecek mi? Ee, bu benim için çok önemli. Böyle bir şey, bir beklentimiz olsun mu bizlerin?
<laughs> Arkadaşlar hızlı trenin burada başlıyor olması başlı başına heybenin dolu olmasına alamet zaten.
Efendim, dünkü hayalimiz ama o.
Yok, bir gerçekleşsin.
Artık ye-, yeni bir şey.
Beş elma on beş yumurta varmış canım.
Bir bitsin.
Ye-
Bunu hele bir bitirelim. Allah kerim ondan sonra.
Başkanım, e, hızlı trenle ilgili istasyon konusu hep konuşuluyordu. Yani eski istasyonun olduğu yer mi, terminalin olduğu yer mi? Bu projede bir değişiklik oldu mu yoksa nasıl bir...
Arkadaşlar bunu Ulaştırma Bakanlığı'nda Sayın Memduh Başkanımızın da olduğu bir ortamda ben de katıldım. Beraberce gerek karayolları gerek devlet demiryolları ekibi, e, Ulaştırma Bakanımız ve teknik ekipleri hep birlikte değerlendirdik. E, orada eski gar binasının Kayseri için bir avantaj olduğuna karar verdik. Çünkü şehrin en merkezi yerinden eğer siz binip de bir başka araç kullanmadan Ankara'ya, İstanbul'a kadar gidebiliyorsanız bu müthiş bir avantaj. Mesela değişik şehirler, çevremizdeki şehirler havalanının hep taşınmasını istediler hükümetten. Biz onlara da sıcak bakmadık. Şöyle isteniyordu. Himmetdede'nin üst tarafındaki düzlüklere bir havalanı daha yapılsın. Yozgat'ta kullansın, Kırşehir'de kullansın, Nevşehir'e de gidilsin, Niğde'ye de gidilsin gibi fikirler vardı. Evet yapılabilir, bize bir mahsur yok. Ama biz eski havalanımıza sahip çıkmaya karar verdik ve oraya sahip çıkıyoruz.
Çünkü Cumhuriyet Meydanı'ndan birisi taksiye bindiğinde en fazla on dakika içerisinde havaalanına ulaşabiliyor. Bundan büyük nimet olabilir mi? Siz şehrin merkezinden, Cumhuriyet Meydanı'ndan veyahut da Düvenönü'nden bir on dakikalık, on beş dakikalık yürüyüşle eğer tren garına gidebiliyorsanız bu da müthiş bir avantaj. O yüzden gar binası da eski gar binası olarak kullanılacak, hızlı tren de merkeze gelecek arkadaşlar.
Sayın Başkan.
Buyurun.
Sayın Bakanım, e, Kayseri dış açıdan iki ayağından birisi hızlı tren. Bunu anladık, güzel. İkincisi de bu Niğde Kayseri arasındaki otoban biliyorsunuz. Gerçekten büyük bir sorun. Bu konuda bir çalışma var mı, bir proje var mı? Birkaç kere söylendi ama biz e, bu konuda bir gelişme göremedik.
Arkadaşlar şöyle, gelişme elbette var. Ben haftada iki kere en az o yolu kullanan birisiyim. Ee, gelirken yine oradan geldim. Nihayetinde Adana otobanını kullanıyoruz. Kırşehir'e kadar şu anda hazırlanmış vaziyette. Kırşehir e, otoban bitiminden Kayseri yoluna bağlantı yolunda bir beş kilometrelik yolun yapımı ve üst geçit vardı. Üst geçit de bitti. İnşallah orayı da hizmete hazırlıyorlar. Bu cumartesi günü bitmiş olacak. Yani Kayseri Ankara'ya bağlantı olarak bundan sonra yüz yirmi kilometrelik çift yoldan iki yüz kilometrelik de otobandan gitmiş olacak. Yine üç yüz yirmi kilometre otoban bağlantısı sağlanmış oluyor. Daha sonra bir de Nevşehir ayağının bağlanması var. Onun da projelerini hazırlıyorlar. Karayollarında ayrıca bizim için önemli olan bir hat da e, Maraş ve Gaziantep'e bağlanmak. Bunun da Tomarza üzerinden yaklaşık elli kilometre daha kısaltacak bir proje var. Ama sekiz on tane tünelin yapılması söz konusu. Şu anda projenin birinci etabı bitti. İkinci etabın yapılmasını bekliyoruz. Bu bitip eğer onu da ihaleye çıkarırsak Kahramanmaraş, Gaziantep iki saatlik bir mesafeye düşmüş olacak. Bu da bizim için müthiş bir avantaj. Kayseri'nin her tarafa bu bağlantılar sağlanmış oluyor. Buyurun.
Sayın Bakanım, e, havaalanından söz ettiniz. Bu ne zaman tamamlanacak bir? İkincisi Kapadokya treni vardı İstanbul-Kayseri arasında. Konuşuldu turizm amaçlı. Bir de banliyö trenin hatları, hattı hazır zaten mevcut demiryolu hattı. Duraklar da hazırdı, ne oldu? Sarılı, Yeşilhisar arasında.
Son soruyu belediye başkanımıza sorarsanız daha iyi bilir. Ben onu tam bilmiyorum.
Ulaştırma Bakanı burada.
Şimdi size yanlış bir bilgi vermeyeyim. Çünkü o belediyenin uhdesine geçen bir, zannedersem ulaştırma tarafından tren istiyorlardı.
Banliyö tren o kadar geçti. O görüşmedi işte.
O görüşmelerde hangi aşamadalar çok bilmiyorum ben onu.
Havaalanı.
Havalanında arkadaşlar inşaat hızla devam ediyor. Zaten sizler de görüyorsunuz. Birkaç ay içerisinde bitirmesini ümit ediyoruz. Sene başına kadar açılması için de zaten ısrar ediyoruz. Yani en azından şu andaki yapılmış olan havalanı bile e, sene başına yetişmese bile, bir iki ay geçse bile bizim Kayseri'nin onlarca yıl işini çözecek bir havalanı olarak gözüküyor. Orada hepinizin hatırlayacağı üzere önce projesi üzerinde biraz çabamız oldu. Yani eski hava alanı terminali yıkılsın, yeniden mi yapılsın, yoksa mevcut bina e, tadilat edilip dış hatlar gibi kullanılıp yeni bir iç hatlar mı yapılsın gibi bir düşünce orada epeyce sürdü. Sonrasında o binanın yıkılmasının doğru olmayacağı, ciddi bir ekonomik değerinin olduğu ve içerisinde yapılacak tadilatlarla bir bölüm olarak kullanılabileceği fikrinde sabit kaldık, mutabık kaldık. O yüzden şimdi iki tarafta birden kullanılacak. İnşallah yılbaşına biter. Bitmezse de bir iki ay geçse de en azından bizim o körüklü bildiğimiz havalimanlarındaki o terminal binası da bitmiş olur. Onların ödemeleri hususunda ara ara sıkıntılar oluyordu. Biz müteahhit firma zorda kalmasın diye arkadaşlarımız devreye girip konuşuyorlar. Onlar da rahatlattılar. Bir sorun olduğunu düşünmüyorum.
Bakalım. Ee, Veli abimiz epey istemişti bir Allah rahmet eylesin.
Amin.
Görmeden gitti ama biz inşallah sizlerin de emekleriyle o hızlı tren bir an önce bitecek. Kurbanın kesildiği günü görmek isteriz. Tabii Allah verirse.
Veli çok yazdı hakikaten ya. Allah rahmet eylesin. O konuyu çok yazdı Veli.
Evet, gelecek diyor.
Efendim?
Ya ne zaman gelecek diyor kısaca.
Ee, inşallah yok.
Biz de diyor ölmeden görür müyüz diyor, değil mi?
İnşallah e, nasip ederse görmek isteriz tabii.
İnşallah.
Esas sorum o değil. Dün Sayın Abdullah Gül de Kayseri'deydi.
Hı hı.
Cumhurbaşkanımız buradaydı. Ama e, ben hem gelişinde hem e, törende, o diploma töreninde milletvekillerimizi, belediye başkanlarımızı, oda başkanlarımızı hiçbirini göremedim. Ee, özel bir nedeni mi var yoksa herkesin işi mi var?
Arkadaşlar herkesin ne neden olduğunu bilmiyorum. Çünkü bana açıp da Abdullah Bey geliyor gideyim mi gitmeyeyim diye soran olmadı. Bizim de asla böyle bir talimatımız olmaz. Bunu söylemek de ayıptır zaten. Söyleyemeyiz de. Kim niye gitmedi bilmiyorum. Ben daha yeni ayağımın tozuyla geldim. Organize sanayide indim. O Cumhurbaşkanımızın işçilerle sohbet edeceği yeri gezdim. Oradan geliyorum. Ee, ben de olsam şahsen giderdim. Otururdum. Hiçbir mahsur da yok arkadaşlar.
Sayın Bakan, e, Millet İttifakı cephesinden Cumhurbaşkanı'nın Kayseri ziyaretinde fabrika işçilerinin e, S M S yoluyla yoklama alınacağı e, belirtilerek zorla mitinge getirilmesi konuşuluyor. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi Millet İttifakı'nın Allah iyiliğini versin. Her şeyi söylüyorlar. Söylemedikleri bir şey yok. Arkadaşlar hangi fabrika işçisine S M S atılıp da yoklama yapılıyormuş ki? Böyle bir şey
Şeker
Şeker
olabilir mi?
fabrikası işçilerine atılmış.
fabrikası yönünde iddia var.
Ben ilk defa duyuyorum. Emin olun bakın ilk defa duyuyorum. Hüseyin Bey'le de konuşmadım. İşlerinizi getirin de demedik. Kendi işlerinde ne diyorlar bilmiyorum. Sendikal faaliyetler varsa onu bilemem. Sendikacılar hadi gidiyoruz diyorlarsa kendi aralarında.
Belki E Y T isteyecek.
Efendim?
Belki E Y T isteyeceklerdir efendim.
Ben bilemiyorum onu.
İşçiler gelip E Y T
Olmaz arkadaşlar. Cumhurbaşkanımızın buna da ihtiyacı yok. Şimdiye kadar Cumhurbaşkanımız Kayseri'ye otuz kere gelmiştir. Sizler de şahitsiniz. Cumhurbaşkanımızdan daha kalabalık bir miting yapan parti lideri gördünüz mü?
Yok. Peki bir soru daha soruyorum arkadaşlar. Bunu söyleyen Millet İttifakı'ndaki o partilerimiz, genel başkanları. Dün birisi mesela Giresun'daydı. Miting yapabildiler mi? Hayır, yok. Çarşının içerisinde bir sokakta yüz iki yüz esnaf toplanıyor, bir sandalyenin üzerine çıkıyorlar. Onlara nutuk atıyorlar, o kalabalığı da millete yutturuyorlar. Arkadaşlar bakın şimdi yiğidi öldüreceksiniz, hakkını teslim edeceksiniz. Yemeyeceksiniz. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu şehre emeği çok. Hızlı tren gibi bir işin eğer ihalesini yapmışsa, bunca ekonomik sıkıntıya rağmen yirmi üç milyar liralık bir ihale yapılmışsa ve bunun temel atılıyorsa burada vefa borcu olarak ben koşa koşa giderim. Çoluğumu çocuğumu da çağırırım. Kimseyi de zorlamayız. Buna da ihtiyacımız yok. Millet İttifakı'ndaki arkadaşlar senelerdir hızlı tren ne oldu? Gelmedi de gitmedi. İhale de yapılmadı. Yapıldığı halde yapılmadı da dediler. Ya ne olur biraz sussunlar. Teşekkür etsinler ya. Hizmet edene teşekkür edilir. O kadar. Elinize sağlık. Allah razı olsun arkadaş desinler. Sonra da Cem Bey'in dediği gibi yeni ne var desinler ya. Yeni yapacak yine biziz zaten. Kendileri değil.
Sayın Bakan, Cem Bey Antalya hızlı trenini sormak istedi.
Onlar ömürlerinde hizmet görmediler.
O ne oldu diye.
Ona dersime çalışayım da cevap vereyim. İyi mi? <laughs> Müsaade ederseniz. Dersime çalışmadım Osman'cığım.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım soru sorabilir miyiz?
Teşekkür ederim Sayın Bakan.
Sen öne geçseydin ya. Kaybolmuşsun arkadan ya İlter.
Size burada yer görmüş, uygun görmüşler, onun için buradayız. Ee, Sayın Bakanım, e, Azim Bey'in sorusuna cevap devam şey e, devamla Abdullah Gül Bey e, aday olsa e, Cumhur adı, e, Cumhur İttifakı'nın adayı Sayın Erdoğan için bir sıkıntı veya bir sıkıntı yer mi?
Arkadaşlar olmayacak şeyler üzerinde konuşup da teoriler ortaya atarak cevap almaya çalışmayın. Benden cevap çıkmaz size bu konuda.
Peki ikinci soru.
Hızlı tren ve açılışlar var arkadaşlar. Gündemimiz bu. Gündemi lütfen dağıtmayalım. otuz milyarlık açılış var. yirmi üç yirmi dört milyarlık temel atma var. Lojistik tesisle birlikte. Tam elli dört milyar liralık Kayseri tarihinde bir ilk burada gerçekleşiyor. Bunu konuşuyoruz. Bunun dışında şöyle yapalım. Ne zaman diyorsanız birkaç kişi, Azim Bey de gelsin. İlter mutlaka sen de ol orada. Böyle ne kadar dedikodu haberi varsa veyahut da magazin haberi varsa veyahut da e, polemik oluşturacak konu varsa onu ayrıca konuşalım.
İşte dedikodu haberi pek düşünüyorum.
Bugün müsaade ederseniz benim sizden ricam şu açılışlar ve temel atma üzerine yoğunlaşalım. Emin olun Cumhurbaşkanımız gidince pazar günü oturalım.
Yine de E Y T'yi açıklar herhalde Sayın Cumhurbaşkanı.
<laughs>
Emekli olacağım.
Sayın Başkanım, lojistik
Yaş kaç oldu senin?
Efendim kırk dokuz.
Bir sene mi kalmış?
Başkanım, lojistik köyle ilgili e, soru yöneltelim. Tren yolu üzerinde olacağı iddia ediliyor ama tabii ki bu bitiş konusunda bir e, zaman var mı yoksa
Arkadaşlar onlar var.
proje?
Yarın da ilan edilecek ilk ihale bedeli beş yüz otuz dokuz milyon yüz altmış sekiz bin lira.
Yani yirmi üç milyar üç yüz doksan liralık hızlı trenin yapım işi var. beş yüz otuz dokuz milyar, milyon liralık da Boğazköprü Lojistik Köy var. yirmi üç dokuz yüz küsür, yani yirmi dört milyar liralık temel atma var. İnşallah. Temel atılan bir şey de zaten Türkiye'de biter. Ondan da endişemiz yok. Cumhurbaşkanımız da zaten müteahhit firmalarla pazarlık ediyor. Ne kadar süre varsa onu kesin aşağı indiriyor ve sıkıştırıyor. O yüzden de hızla biter inşallah.
Başkanım, bu anlattıklarınızın içinde özellikle demiryolu, bu İncesu'daki Kılçık bağlantı O S B içinde mi? İncesu'dan oraya bir rampa yapılacak mı O S B'ye?
Bu detayı bilmiyorum. Bilmiyorum bu detayı.
O ayrı.
Ee, Bakanım, bu otogarın e, yeni çevre yolu üzerinde taşınması ve Avrupa'nın en büyük alışveriş merkezi yapılacağı projesi dillendirilmişti. O da gündeme gelecek mi yoksa vaz mı geçildi orada?
Belediye projesi mi? Onu Memduh Bey'le konuşsanız daha iyi olur. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ederiz.